Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğithan bize oyuncaklarını gösterecek, değil mi Yiğithan?
Bu kim aldı?
Ay! Kim almış onu?
Piko'da geldi.
Fiko dedesi almış, evet, otobüsünü. Bakalım başka nelerin var? Göster Yiğithan.
Komşu geldi.
Kırmızı otobüs neredeymiş bakalım, bulalım.
Akıncım
Şunun içinde olabilir anneciğim. Bak ben görüyorum. Şurada bak kırmızı otobüs. Kamyonun içinde.
kamyon içinde.
Evet, kamyonun içinde. Hadi bakalım bul kırmızı otobüsü neredeymiş? Yiğithan'ın otobüsü neredeymiş? O hangi renk Yiğithan? O hangi renk anneciğim?
Cami.
Cami. Yiğithan onlarla kule yapıyor. Ona da cami diyor.
Geldi. Geldi.
Yiğithan senin bir sürü oyuncakların var. Göstersene bize hangi oyuncakların var anneciğim. O ne? Yiğithan otobüslerini çok seviyor. Yiğithan'ın bir sürü otobüsü var. Bakabilir miyim ona? Ne kadar güzel bir otobüs.
Onu kim aldı?
Bunu kim aldı?
Çocuk kaleni aldı.
Ay, küçük anneanne almış ambulansı.
Ambulans.
Ambulansını açabilir misin?
Ambulansı açabilir misin?
Açabilir misin anneciğim? Aç bakalım ambulans çalışıyor mu? Aa! Ne kadar güzel.
Dünyadan geçiyor.
Tünelden mi geçiyor?
O da dünyadan almış.
Ambulans gidiyor, hastaları almaya gidiyor, hastalar varmış.
Dünya bugünü ambulans.
Ambulans tıkandı orada, gidemiyor.
Ambulans. Senin.
Yiğithan'ın ambulansı çok güzelmiş.
Aç. Açtım.
Aa, ne kadar güzel gidiyor Yiğithan. Hadi polis arabasını da çıkar, beraber gitsinler. Polis arabasını da getir.
Beraber
Hadi polis arabasını da getir anneciğim.
bakın.
Nerede polis arabası? Evet, orada var işte polis arabası. Aa,
Bu kötü olacak.
Yiğithan ne yaptı? Yiğithan oyuncaklarını düşürdü. Bak.
Polis araba.
Yiğithan bunun tekerleğini kırdı. Neden kırdın Yiğithan? Yiğithan neden kırdın tekerleğini? Hadi bunları toplayalım. Hadi koyalım içine. Koyalım, koyalım, koyalım. Ne yapıyorsun şimdi Yiğithan? Kule mi yapıyorsun anneciğim? Ay Yiğithan'ın burada atı var. Atına biniyor musun sen? Ay çok güzel. Burada bir tane ineği var. Zıp zıp ineği. Legoları düştü.
O ne?
O ne? İneğini indir de oynayalım hadi.
Geldi başka, geldi başka, geldi, geldi, geldi.
Nerede? Başka neleri varmış?
Polis araba vurdu. Merhaba, dişi polis arabası.
Evet, beraber sür ikisini de.
Binada dişi polis arabası. Binadan dişi. Eva kaza yaptı.
Eyvah, kaza yaptı.
Eva kaza yapmışsın.
Eyvah.
Eva aşağıya ambulans. Eva polis arabası aşağıya.
Polis arabası. Eyvah, aşağı iniyor. Hadi hadi onu kurtar. Yiğithan kurtar arabasını, polis arabasını anneciğim.
Düşüş. Abu düşüş. Polis arabası.